Kimden bahsediyoruz efendim? Çekmeköy'de konuşacağız ilçe bazında ama İstanbul'u ve Ordu'daki Orduları da konuşacağımız bir isim. Tabii iyi analiz eder, iyi tabii idealist bir siyaseti de vardır kendisinin. Çekmeköy Haber imtiyaz sahibi, aynı zamanda STK'larda varlığını gösteren, iş dünyasında ve siyasette de tanınan bir isim sevgili Sedat Erdem'le bir aradayız. Tabii çok uzak değiliz, değil mi? O kadar yakın ki aynı mahallede de oturma fırsatı da bulduk.
Evet, yakınız. <laughs> Evet.
Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Murat kardeşim.
Aslında açılışta çok şeyler söyleniyor ama konunun içinde gideceği için dedik çok fazla süslemeyelim bu işi.
Aynen, aynen.
Zaten kendisi yeterince konuşacak.
Aynen.
Dediğimiz gibi basında var, medya sektöründe var. Dolayısıyla iş dünyasında, siyasette birçok alanda varsınız.
Teşekkür ederim.
Bugün de tabii bir title'ınız Çekmeköy Haber imtiyaz sahibi.
Evet.
Doğup büyüdüğünüz STK'larda dernek başkanlığı yaptınız.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla hem doğup büyüdüğünüz memleketin sorunlarını biliyorsunuz hem de buradaki sorunları da biliyorsunuz.
Evet.
Öncelikle uzun zaman oldu, hiç programda ağırlayamadık ama Sedat Erdem'i kendi ağzından bir dinleyerek bir bismillah diyelim efendim.
Evet, sağ olun. Hadi diyelim bakalım.
Buyursunlar, sizi tanıyalım.
Ben çok teşekkür ederim Murat kardeşim. Bu vesileyle de bizlerin sesi olduğu için Altaş TV ve bizleri izleyen değerli hemşehrilerimize de selamlarımı iletiyorum. Tabii biz Ordu sevdalısıyız. Her zaman söylüyorum. Yani biz Ordu Mesudiye ve Üçyol köyündenim. İlkokulu orada okudum. Yani köy hayatımızı yaşadık. Yani yaylalarımızda çobanlık yaptık. O köy ortamını tarlalarımızda çalıştık. Eğitim hayatı, iş dünyası derken artık İstanbul'a kadar geldik. Ama İstanbul'da her ne kadar siyaset de yapsak, İstanbul'da her ne kadar ticaretini de yapsak biz her zaman Ordulu olduğumuzu hiç unutmadık. Her zaman bir ayağımız oradadır.
Unutamadık ve vefa borcumuzu bugün oradayız.
Unutamadık. Vefa borcumuzu da aynen her zaman da ödüyoruz ve bu anlamda da ödemeye de çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim Altaş TV olsun, diğer TV kanallarımız olsun, TV52 olsun çok teşekkür ediyoruz. Bizim bu gurbetteki, sıladaki özlemlerimizi gideriyorsunuz. Dolayısıyla Orduların sesini her zaman bir arada duyurmamıza vesile oluyorsunuz. Ben emeklerinizden dolayı da ayrıca sizlere çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii çok konuşacak aslında konularımız var. Yani Çekmeköy Haber, evet Çekmeköy'de ortalama 13 yıllık bir medya kuruluşu bizim Çekmeköy Haberimiz. Yani benim tırnaklarımızdan kazıya kazıya kurduğumuz bir şeydir. Bir medya kuruluşumuz ve ortalama Çekmeköy'e geldiğimiz günden bu yana da 24 yıllık artık bir Çekmeköylüyüm. O bölgeyi iyi bilen, ondan sonra ve orada da STK'cı bir kardeşiniz olarak da Ordu STK'ların her zaman içerisinde olan bir kardeşiniz oldum. Dediğim gibi her zaman ben Ordulu hemşirilerimin her zaman yanındayım. Her zaman üzerimize düşen ne varsa da yapmaya da çalışıyoruz yani.